Sen çok fazla konuşmadan uslu uslu buralarda kal. Anladın mı? Aferin, iyi gidiyorsun.
Teşekkür ederim.
Ne diyorduk?
Müzikten bahsediyorduk hocam. Ben elektronik müzik severim deyince siz içki almaya gitmiştiniz.
Birincisi hocam demek yok. Bu gece arkadaşız. İkincisi bazı elektronik müzikleri de severim.
Gerçekten mi?
Oradan o kadar eski kafalı mı görünüyorum?
Hayır. Yani öyle demek istemedim ama.
Severim dediysem evde sesi bangır bangır açıp dans etmiyorum. Müziğin sadece zenginliklerinden biri olarak önemsiyorum diyelim. Çok ilginç. Bu kadar zamandır asistanımsın. Seninle ilgili çok az şey biliyorum.
Bense sizin hakkınızda neredeyse her şeyi biliyorum. Fransa'da üniversiteden aldığınız ilk bursu, master tezinizin konusunu, öğrenci dekanı seçimlerindeki adaylığınızı, doktoranız için Avusturya'yı seçme nedeninizi.
Kızlar merhaba. Her zamanki gibi çok güzelsin.
Çiçekçi kız. Ne yapıyorsun be?
Cihan, ne işin var senin burada?
Kızım benim işim bu. Senin ne işin var burada ya? Bu üstündeki elbise ne? Hakikaten kırklarından falan mı geliyorsun sen kızım? Bu ne, babamızın elbisesi mi?
Ulan bu kadar mangut olunur be. Ne varmış elbisemde?
Ha, angut biz olduk şimdi yani. Seni o herif getirdi değil mi buraya? Ha, seni işte o herif sokmuş böyle babaannenin kılığına. Tamam mı?
Cihan.
Değerli dostlar, Latanya'nın açılışına hoş geldiniz. Canımdan çok sevdiğim Mahir arkadaşımın canı kanı pahasına inşa ettiği ve biz sevenlerine armağan ettiği bu müthiş mekanın açılışına benim de bir katkım olsun istedim. Bu gece zihinlerinize kazınsın. Kazınsın ki bu kapıyı hep aşındırın. Bayanlar baylar, eğlenceye hazır mıyız? Evet. O zaman başlasın eğlence.
Çok seviyor seni bildin.
Aman ne güzeli be. Mahvetti bütün dansı.
Çiçekçi kız bak bana, sarı lira vereceğim ben sana. Çiçekçi kız bak bana, sarı lira vereceğim ben sana. Tak sepeti sen çık yola, Kuştepe'de gül sat bana. Tak sepeti sen çık yola, Kuştepe'de gül sat bana. Sakın ola bakma sen ardına, sakın ola bakma sen ardına. Bir daha dönme sen bana, bir daha dönme sen bana. Çiçekçi kız hastayım ona, çiçekçi kız hastayım ona. Gül tepede gül sat bana, kuş tepede gül sat bana. Çiçekçi kız hastayım ona, çiçekçi kız vurgunum ona. Çiçekçi kız bak bana, sarı lira vereceğim ben sana.